Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, bugün Hande Erçel'in doğum günü. Sevgilisi Kerem Bürsin çok güzel bir paylaşım yaparak amanım da amanım söyledi. Hiç görmediğiniz kareleri sizlerin huzurunuzda paylaşıyoruz. Paylaşımlarımız yine birbirinin ardı sıra geliyor ve hayranlıkla izlediğiniz Hanker çiftine özel mükemmel görüntüleri paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den mükemmel görüntülerimiz olacak ki yine severek izleyeceksiniz. Hande Erçel'in doğum günü partisi olacak bugün ve doğum günü partisini sakın kaçırmayın. Kanalımı takipte kalın çünkü sizler için partiden mükemmel videolar paylaşacağım. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzu sakın kaçırmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. En güzel videoları anında izlemek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın.